Herkes yere yatsın.
Yere yatın. Hemen yere yat dedim.
Ellerini göster.
Aç kasayı.
Neyin var? Sağır mısın? Hey. Yere yat dedim.
Karnımdan vurursan hayatta kalma şansım artar biliyor musun? Sana yardım edeyim. Ya göğüste bir delik? Aa evet haklısın. Etkili ama tatminkar değil. Bak ne diyeceğim. Ha, beyin kökü.
Vur şunu.
Ne? Tarzın değil mi? Aa buldum buldum. Çok haklısın. Beyin köküm parçalanınca ilk olarak altıma kaçırırım. Sen klasik seversin. Buldum buldum ha. En sevdiğim klasik. Yeterince dağıtır ve ciddiyetini gösterir.
Sen aklını kaçırmışsın.
Hayır hayır deli değilim, sabırsızım. Hadi hadi hadi. Hadi. Hadi.
Vur şunu!
Hadi, hadi bunu kendime yaptırma hadi.
Bilmiyorum.
Gönder beni hadi. Vur vur beni. Vur. Beni ya vur ya da zamanımı boşa harcama. Üstü kalsın.